IoT'nin tüm sektörleri ve toplumları kapsamasını sağlayan, dünyanın önde gelen IoT şirketiyiz. 7 yıldır UWB işindeyiz ve 1200'den fazla gerçek vakaya hizmet verdik. Profesyonel bir UWB üreticisiyiz ve 3 ana ürün kategorisine sahibiz. İşte UWB Forklift Yaya Yakınlık Uyarı Sistemimiz. OEM siparişlerini kabul ediyoruz ve satış sonrası hizmetler sunuyoruz. Sorgunuza hoş geldiniz.